İki gündür yediğimiz öğlen akşam yemekleri öyle hani tatlılı vesaireli değil. Bir ana yemek, bazen ortada bir salata gibi düşünülürse otuz euro civarı her öğün.
İki kişi otuz euro tutuyor hep.
Tabii hani öğleni bir börekle geçiştirelim derseniz altı yedi euroya da içeceğiyle beraber doymak mümkün.
Seda ile Eskişehir dönüşü otele bir arka sokaktan yürüdük. Nehrin sol tarafının paralelinden. Otel tarafına geçmiştik çünkü. Ay ne tatlı, ay ne güzel, ay ne keyifli deyip deyip duruyoruz. Seda diyor mahallenin pastanesi. Ben diyorum orada kafesi.
Pastaneler, küçük kafeler, teyzeler kapı önüne oturmuş. O kadar keyifli ki mahalleler.
Market, alışveriş. Eve dönüyorlar, bir şeyler almışlar. Temiz bir de Seda, çok temiz. Bol kuru etli, bol peynirli. Nefis bir kahvaltı tabii. Başrolde börek olmalı. <gasps> Börek az kalmış. Son börek. Yetiştim. Blagay on beş kilometre Mostar'a.
Kahveye doyamadık, double coffee istedik. Böyle geliyor ama <laughs> olayı biraz yanlış anlamış ablacığım.
Duble, ikişer.
Ee, biz dedik ki hani biraz büyük olsun. Demek ki tek boy cezve mi var bilemedim ki. İkişer tane kahve yapıp bir tane böyle fincanla. Olsun, güzel bir servis ama soğuyacak tabii. Hemen içmek lazım. Hadi kapat içelim. Aa bak, tabaklarda Osmanlı tuğrası var. Ve tabii lale.
Balagay'a turistlerin yoğun ilgisi var. Bir de bayram tatili tabii. Biz biraz yürüme mesafesinde park yerimizi bulduk. Park memurları var görevli. Yer gösterdiler. Yekta'yı çıkardık şimdi. Yürüyüşlere başlayacağız.
Çok kibar, çok misafirperver insanlar.
Çok yardımcı görevliler ya. Acayip. Ya Bosna Hersek turizme acayip açık ve e, ne denir?
Çok yardımcılar ya.
E, turist yardımcısı mı denir?
Gerçekten e, çok güler yüzlüler, çok yardımcılar.
Turizm. Evet evet. Hı.
Welcome'ları çok iyi denir. Çok çok misafirperverler.
Misafirperver. <laughs> Ve bunu da öyle çok aşırı büyük para için yapmıyorlar.
Evet, buldum. Çok misafirperver.
Zaten ücretler de çok düşük ücretler yani.
Öyle marketlerde, mağazalarda, işte restoranlarda falan şöyle kandıralım böyle şey hiç yok.
Otoparkı olsun, yemeği olsun. Ekstra turistten fazla para alalım.
Hiç yok öyle bir şey.
Kesinlikle yok yani. Güzel bir tişört aldım ama sadece buraya tişört alarak değil, başka şekillerde de değerlendirdik. Burada Yekta'nın bakımı da yapıldı. Böyle yola devam. Balagay veya Bolagay, Mostar Havzası'nın güneydoğu bölgesinde yer alan küçük bir kasaba. Bölgenin ılıman bir iklimi olduğu için buranın ismi de büyük olasılıkla Boşnakça'da ılıman anlamına gelen Blaga kelimesinden gelmekte. Kasabanın özellikle Türkler için önemini sağlayan ünlü Blagay Tekkesi, Buna Nehri'nin tam kaynağında bulunuyor. Hacı Bektaş-ı Veli'nin öğrencisi Sarı Saltuk adına yaptırılan tekke, Osmanlı mimarisi ve Akdeniz tarzının da etkisiyle bin beş yüz yirmili senelerde bitiyor. Sarı Saltuk'un Anadolu ve Balkanlarda çok sayıda türbesi bulunmakta. Bu türbelerin bazıları Müslümanların yanı sıra Hristiyan ahiler için de ziyaret yeri konumunda.
En ünlü Sarı Saltuk Türbesi halkının on üçüncü yüzyılda İslamiyet'e geçmesine önayak olduğu rivayet edilen İznik'te bulunmakta.